Ne zararım var sana?
Aydın çekil şuradan Allah aşkına.
Ne yaptım anneciğim?
Kalk.
Ha ne yaptım sana?
Kalk kalk.
Ne yaptım?
Allah Allah. Kalk diyorum. Ne yap?
Oturuyorum. Anne diye bağırıyoruz ya bir ölsek.
Sus be sus.
Niye?
Bak.
E sen onu seyretmiyorsun ki, seyretsen arkanı dönüp uyumazdın. Börek ye olsa da yesek. Börek. O zaman flaş açarım.
Aydın bak. Allah'ını Muhammed'ine çekil diyor.
Tamam, seni seviyorum yavrum. İyi geceler de.
İyi geceler. Hadi defol git. Ay.
Anne seni seviyorum demedin.
Ay çekil, suratına vuracağım bir tane.
Niye, ben sana ne yaptım?
Terbiyesiz.
Gayet iyi anlaşıyorduk en son.
Çekil.
Niye böyle yaptın? İyi geceler <laughs> yavrum.
Ay ay.
Aa. Ha. Telefon düşüyordu biliyorsun değil mi?
Çekil çekil.
Telefonum düşüyordu. İyi geceler.